Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir tarih denemesine daha hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden ilk sorudan başlayalım isterseniz. Ee, ilk Türk devletlerine ait kurganlarda önemli sanat eserlerine rastlanmıştır. Aşağıdaki kurganların hangisinde Altın Elbiseli Adam adlı eser bulunmuştur? Ee, Altın Elbiseli Adam adlı eser arkadaşlar Eşik Kurganı'nda bulunmuştur. Eşik Kurganı'nda. Eşik. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti döneminde kurulan Nizamiye medreselerinin kuruluş amaçları arasında yer almaz? Baba İshak isyanına karşı mücadele etmek. Arkadaşlar bu bir dursun. Devletin yönetim kademelerine memur yetiştirmek. Evet, aynı zamanda din adamı yetiştir, e, ihtiyacını karşılamak. Aynı zamanda bilim insanı yetiştirmek. E, ve o zamanki var olan e, haşhaşilere karşı yıkıcı bölücü faaliyetleri engellemek amacıyla da e, kurulmuştur arkadaşlar. Fakat Baba İshak isyanı Büyük Selçuklu döneminde değil, Anadolu Selçuklu döneminde olan bir isyandır. Üçüncü soruya geçelim. Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla Çin'de ve Doğu Türkistan'da kurulan devletler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar, Çin'de kurulan devlet hangisidir? İlhanlılar değil, Altın Orda değil, Çağatay değil, Kubilay Hanlığı'dır arkadaşlar. Kubilay Hanlığı. Ee, Doğu Türkistan'da kurulan e, devlet hangisidir? Bu da Çağatay Hanlığı'dır arkadaşlar. Çağatay Hanlığı. Peki Altın Orda Devleti nerede kurulmuştur? Altın Orda Devleti e, Karadeniz'in kuzeyinde, Kafkasya'nın kuzeyinde bulunan bir devlettir. İlhanlarsa şimdiki Fars toprak, Fars topraklarındadır arkadaşlar. Fars topraklarında kurulmuştur. Dördüncü sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti'nde birinci Mehmet Çelebi döneminde nokta nokta gelişmelerinden hangileri yaşanmıştır? Şeyh Bedrettin İsyanı'nın çıkması. Evet arkadaşlar, Şeyh Bedrettin İsyanı aynı zamanda Osmanlı'nın ilk dini nitelikli isyanıdır, ayaklanmasıdır. Bunu alabiliriz. İlk Deniz Savaşı'nın Venedik'le yapılması. Evet arkadaşlar, bunu da alabiliriz. Çünkü ilk savaşımız birinci Mehmet döneminde Venediklerle yapıldı. Ee, kazançla çıktığımızı pek söyleyemeyiz ama yapmış bulunmaktayız. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlanma çalışmalarının tamamlanması. Bunu alamayız arkadaşlar. Anadolu Türk Siyasi Birliği, Siyasi Birliği Yavuz Sultan Selim zamanında e, tamamlanmıştır. O yüzden cevabımız bir ve iki. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde birinci Beyazıt dönemi gelişmeleri arasında yer almaz? Osmanlı-Memlük ilişkileri e, savaşa dönüşmesi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş e, ilişkiler gerilmeye başlıyor. Cem Sultan olayı yaşanması. Evet arkadaşlar, iç sorunken dış sorun haline geliyor. Safevilerle Çaldıran Savaşı'nın yapılması. Arkadaşlar, Çaldıran Savaşı'nı yapan kişi Yavuz Sultan Selim'dir. İkinci Beyazıt değildir. Şahkulu isyanının yaşanması. Yine Safevilerin desteğiyle İkinci Beyazıt döneminde Şahkulu isyanı da çıkmıştır.
Önemli bir seçenek arkadaşlar. İspanya'daki Müslüman ve Yahudilere yardım yollanması seçeneği. Bu kimin döneminde gerçekleşmiştir? İkinci Beyazıt döneminde. Bunu unutmayalım arkadaşlar. İkinci Beyazıt döneminde. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı hukuk sistemi ile ilgili bir kavram değildir? Kazasker, mecelle, kanunname, kadı, bunlar hep hukuk sistemi ile alakalıdır. Fakat Kadül Kudat hukuk sistemi ile alakalı bir kavram değildir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Türk musikisine büyük katkıları olup Nevakar makamını bulan ve Tuti Mucize-i Guyam isimli eserin bestecisi olan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu sanatçımız Itri'dir. Itri. Itri aynı zamanda hangi paranın üstünde bulunuyordu? Hangi T L'mizin? yüz T L'nin arkasında resmi olan e, besteci sanatçımızdır kendisi. Yukarıdakilerden hangileri batılı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek için yapılan düzenlemelerdendir? Kanuni Esasi e, batılı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek amacıyla yapılmıştır arkadaşlar. Yine ıslahat fermanı da aynı şekildedir. Fakat Senedi İttifak ayanlarla yapılan bir antlaşmadır arkadaşlar. Bu antlaşma, bu antlaşmayla ayanları tanımış bulunuyoruz. Ee, dış devletlerin, batılı devletlerin bununla bir alakası yoktur. Yukarıdaki ıslahatları gerçekleştiren Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Mülkiye Mektebi'ni kurdu, Kaime-i Nakdiye adıyla ilk kağıt parayı bastırdı, ilk genel meclisleri kurdu. Arkadaşlar bunları yapan zaten ilk kağıt paradan anlarsınız direkt. E, Abdülmecit'tir. Birinci Abdülmecit. Onuncu sorumuza geçelim hemen. Ee, Osmanlı Devleti nokta nokta topraklarından hangilerini Balkan Savaşları'nda kaybetmiştir? Arkadaşlar biz e, Osmanlı Devleti e, Arnavutluk, Arnavutluğu Balkan Savaşları sonunda kaybettik. Aynı zamanda e, Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son Balkan ülkesidir, devletidir. Makedonya'yı yine e, Balkan Savaşları sonucunda kaybettik. Fakat Sırbistan, Karadağ, Karadağ ve Romanya'yı e, Berlin Antlaşması ile kaybettik arkadaşlar. yetmiş sekizde. Cevabımız iki ve üç. Osmanlı Devleti'nin imzaladığı aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle birden çok devlet bağımsızlığını kazanmıştır? Arkadaşlar yukarıda dediğimiz gibi Sırbistan, Karadağ ve Romanya yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'yla E, bağımsızlıklarını kazanmışlardır. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki dergilerden hangileri milli mücadeleyi desteklemek amacıyla çıkarılmıştır? Hangisi yararlıdır diyor arkadaşlar. Hangisi yararlı cemiyettir? Ee, burada gördüğümüz cemiyetlerden Küçük Mecmua yararlı bir cemiyettir arkadaşlar. Ama Aydede ve Ümit zararlı cemiyettir. Buradan çıkaracağımız sonuç yalnız Adana. Aşağıdakilerden hangisiyle İstanbul hükümeti açıkça yok sayılmıştır? Amasya görüşmeleri, Havza Genelgesi, Komutanlar Toplantısı, Samsun Raporu bunlar değil arkadaşlar. Ama T B M M'nin açılmasıyla e, İstanbul hükümeti yok sayılmış, T B M M'nin üstünde hiçbir gücün olmadığı vurgulanmıştır. E, bir sonraki soruya geçecek olursak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin etkinliğini nokta nokta gelişmelerinden hangilerinin arttırdığı savunulabilir? Arkadaşlar düzenli orduya geçmesi, güçler birliği ilkesini kabul etmesi ve istiklal mahkemelerini kurması, bu üçü de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani etkinliğini kesinlikle arttıracaktır. Yani cevabımız Edirne. Kurtuluş Savaşı'nda aşağıdaki savaşlardan hangileri sırasıyla Rum Sındığı ve Subay Savaşı olarak adlandırılmıştır? Arkadaşlar Rum Sındığı dediğimiz savaş Başkomutanlık Savaşı'dır. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'dir. Yani Büyük Taarruz'dur. E, Subay Savaşı olarak adlandırdığımız savaş ise Sakarya Savaşı'dır. E, Melhame-i Kübra olarak da geçer bu savaş. Cevabımız Bursa. E, Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması ile Güney Cephesi kapanarak Fransa işgal ettiği toprakları boşaltmıştır. Buna göre nokta nokta sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? İtilaf devletleri arasında görüş ayrılığı yaşandı. Evet arkadaşlar, Fransa çekmiş gitmiş, ben bırakıyorum artık demiş. Ama Yunanistan'ın işgal ettiği toprakları boşalttığı ile ilgili bir sonuç yok burada. Ve Kurtuluş Savaşı'nın sona erdiği ile de ilgili bir sonuç çıkaramıyoruz yukarıdaki e, paragraftan. Bu yüzden cevabımız yalnız Adana olacaktır. on yedinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Antlaşması'nın kapsamında değildir? Bütün azınlıklar Türk vatandaşı sayılmıştır. Yabancı okulların Türk kanunlarına göre eğitim yapması kararlaştırılmıştır. Boğaz'ın başında bir Türk'ün bulunduğu uluslararası bir komisyon yönetimine bırakılması kararlaştırılmıştır. Bu ne zamana kadar? bin dokuz yüz otuz altı Montreux'a kadar arkadaşlar. Ee, asker bulundurmamak şartıyla Sakız, Sakız, Sisam, Nikarya ve Midilli adaları Yunanistan'a bırakılmıştır. Arkadaşlar bu Sakız, Sisam, Nikarya ve Midilli adalarını unutmayın. Bu da kesinlikle doğrudur. Kafkasya sınırının kesinlik kazanması yanlıştır arkadaşlar. Ee, bu sınırın kesinlik kazanması Kars Antlaşması ile olmuştur. Cevabımız Edirne.
Ee, yukarıdakilerden hangileri Cumhuriyet'in ilanından önce meydana gelen gelişmelerdir? Arkadaşlar, Halk Fırkası'nın kurulması, İzmir İktisat Kongresi'nin yapılması, Ankara'nın başkenti ilan edilmesi, bunların üçü de Cumhuriyet'ten ilanından önce yapılmıştır. Bunların üçünü de kabul etmeliyiz. Size şöyle sorabilir, Cumhuriyeti ilanını verir, Halk Fırkası'nın kurulmasını verir, e, ardına da e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılmasını verir. E, bunların kronolojik sıralamasını yapın der. Burada kafanız karışabilir. O yüzden bunların e, Cumhuriyet'in ilanından önce meydana geldiğini bilmeniz iyi olur arkadaşlar. Bir sonraki soru. Mustafa Kemal Atatürk herkese okuma yazma öğretilerek bilgisizliğin ortadan kaldırılmasını amaçlamıştır. Bu doğrultuda ne yapmıştır arkadaşlar? Ee, Türk harflerini kabul etmiştir. Yani birinci seçenek doğru. Bununla birlikte Türk harflerini öğretmek için aynı zamanda milli, millet mektepleri de açmıştır. Bu da doğrudur. Ama Türk Tarih Kurumu kurulması milliyetçilikle, milli benlikle, milli tarihle alakalı bir şeydir. Milli tarihlerin araştırmasıyla alakalıdır. Okuma yazmayla alakası yoktur. O yüzden cevabımız Denizli. Saltanatın kaldırılmasıyla devlet başkanlığı sorunu ortaya çıkmıştır. Bu sorun aşağıdakilerden hangisiyle çözüme kavuşmuştur? Arkadaşlar, devlet başkanlığı sorunu, hükümet bunalımı, bunların, bu sorunların tamamını çözüme kavuşturan şey Cumhuriyet'in ilanıdır arkadaşlar. Atatürk'ün bu sözü aşağıdaki ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir? İnançlar vicdanlarla ve mabetlerde kalmalı. Maddi hayatın ve dünyanın işlerine karışmamalıdır. Ee, arkadaşlar, dünyanın işlerine karışmamalıdır. İnanç, vicdan. Bunlardan bahsettiğine göre laikliği kesinlikle işaretlemeliyiz. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde başbakanlık yapmıştır? Hangisi yapmıştır arkadaşlar? Recep Peker değil. Refik Saydam değil. Şemsettin Günaltay değil. Şükrü Saracoğlu değil. Ama Ali Fethi Okyar Atatürk döneminde başbakanlık yapmıştır. yirmi üçüncü sorumuz. Çelebilik, dervişlik, seyitlik, babalık gibi ünvanların yasaklanması aşağıdakilerde inkılapların hangisiyle gerçekleştirilmiştir? Arkadaşlar bunlar e, dini e, ünvanlardır. Bunları e, kaldırılması tekke ve zaviye türbelerin kapatılmasıyla olmuştur arkadaşlar. Kesinlikle olmuştur. yirmi dördüncü sorumuza geçelim. Mustafa Kemal Paşa ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? En büyük eserim olarak nitelendirdiği Nutuk. E, bu bir dursun arkadaşlar. Ankara'ya geldiğinde Ankara Ziraat Okulu'nda, yani bugünkü Devlet Meteorolojisi İşleri Genel Müdürlüğü'nde konaklamıştır. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldiğinde Ankara Ziraat Okulu'nda konaklıyor Atatürk. Bu doğrudur. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mareşallik rütbesiyle gazilik unvanı almıştır. Evet arkadaşlar, kesinlikle almıştır. Sakarya Savaşı'ndan sonra.
Mondros Ateşkesi'nden sonra İstanbul Fethi Bey İstanbul'da Fethi Bey ile Minber gazetesini çıkarmıştır. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce askerliğinden istifa etmiştir. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce. Bunu unutmayın arkadaşlar. Askerlik mesleğinden istifa etmiş. Sine'yi millete dönmüştür Atatürk. Ee, cevabımız Adana olacaktır. En büyük eserim olarak nitelendirmesinden söz edemeyiz arkadaşlar. Notu. yirmi beşinci sorumuz. İki büyük savaş arasında Avrupa'da ekonomik ve sosyal alanlarda önemli gelişmeler yaşandı. E, hangisi bu süreçte yaşanan gelişmelerden biri değildir? Mandater rejim Avrupa'da uygulanmaya başlandı. Rusya, Sovyet Rusya beş yıllık e, uygulama ile sanayisini geliştirdi. Evet arkadaşlar. Birçok Avrupa ülkesine ve emeklilik, işsizlik sigortası gibi sosyal politika uygulanmaya başlandı. Evet arkadaşlar. Avrupa'dan A B D'ye yapılan göçler azalırken Avrupa içindeki göçler hızlandı. Ve bu da sosyaldir arkadaşlar. Bunlar ekonomiktir. Ekonomiktir. İngiltere'nin savaş öncesi refah düzeyine yeniden ulaşması çabaları başarılı olamadı. Bu da sosyaldir arkadaşlar. Ama mandater rejimin Avrupa'da uygulanmaya başlaması aslında Avrupa'da uygulanmaya başlamadı ama e, bu yine bir siyasi bir olgudur. Bu süreçte yaşanan ekonomik ve sosyal alanlarda yaşanan bir gelişme değildir bu. E, bu eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Yukarıda İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında önemli rol oynayan politikalar ve bu politikaları izleyen devletler eşleştirilmiştir. Hayat sahası Almanya mıdır? Evet, Almanya'dır. Bizim deniz İtalya'nın mıdır? Evet, İtalya'nındır. Yeni düzen Fransa'nın mıdır? Hayır, değildir arkadaşlar. Yeni düzen Japonya'nındır arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Ee, yirmi yedinci sorumuz ve son sorumuza gelelim. S S C B Komünist partilerin iktidarda olduğu ülkelerde bağlarını daha güçlü eğlendirmek için, e, güçlendirmek için nokta nokta oluşumlarından hangilerinin Doğu bloku ülkeleri arasında kolektif savunma ve askeri işbirliği amaçlı kurulduğu savunulabilir? Arkadaşlar, bu üçünden Kominform ve Comecon askeri değildir. Ama Varşova Paktı e, NATO'ya karşı oluşturulan bir askeri pakttır. E, Kominform siyasi bir birliktir. Comecon da ekonomik bir birliktir arkadaşlar. Yani ya, cevabımız yalnız üç. Arkadaşlar, bu denememizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalımız daha yeni olduğu için fazla izlenemiyoruz. O yüzden beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim. İyi günler.